Bugün sizlerle hep hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Wildcraft'ta yirmi bir tane, aslında yirmi bir değil, yirmi üç tane kutu açacağız. O zaman başlayalım. Hmm, efsanevi değeri çıkarttık. Yine bir nadir. Nadir. Um, mistik çıkmadı. Şimdi ama bakın bundan büyük bir ihtimal mistik çıkacak. İlk önce üstün sandığımızı açıyorum. Hmm, mistik çıkmadı. Şeyden umarım çıkar. Aha! Mistikli hayvanım kaplan çıktı. Yaşasın. Ee, güzel. Ee, çünkü şimdi şöyle yapalım. Meşe palamudumuz, meşe palamudumuz kalmadı. Ben bayağıdır uğraşıyorum. kırk bir level oldum. Şöyle şimdi sahiplere gidelim. Bakalım ana menü. Birazcık uzun bir video olacak. İlk sesli videom. Bilmiyorum. Şimdi tilkimize neler gelmiş? Bunları bunlar. Değerli bir şey gelmediği için geçiyorum başarımıza. Şu gel. Ayıya bir bakalım. Ayıya böyle hoşnut duyduğum fazla bir şey gelmedi. Aslanımızda da bir şeyimiz yok. Bir bakalım. Bunda bir şey yok. Atımız da mistik. Kartal. Yazık kartala. Kartala niye hiçbir şey gelmiyor ya? Şaka gibi. Ay. Ee, sevdiğim mistiği olan bir ama kıyafetini çıkartacağım. Sizinle beraber yeni hayvanımız. Ay şu an yapamıyoruz. Dönüşüm elli seviye. Tamam. Kurt, kurt hesabım. E, kurdu bırakacak mıyım? Tabii ki de hayır. Bilmiyorum. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.